Abi adam şurada, görmüyor musun ya? Saçma sapan bir yere işaret atıyor hacı ya.
Yıllarca koştum hep lutun peşinden. Kaldıran olmadı düştüğümden.
Öldü mü?
Bir jeton görmedim aptallardan. Olsan ölmez miydin benim yerimde? 8x'i görmeden eskidi ömrüm. Poçinkideki kaldırmaya benzedi durumum. Keskini olmayan papiye döndüm. Olsan ölmez miydin benim yerimde?
İndi.
Vini görmeden eskidi ömrüm.
Vefat.
Novanın kaldırmaya benzedi durumum. Lutu olmayan babayagaya döndüm. Olsan ölmez miydin benim yerimde?
Ben de bu taraftan geleceğim hacı. Heh. Geleyim hacıma gel. Gel.
Bulamadım keşi candan seveni. Zamansız yitirdim babayagamı. Yaşarken canımda gördüm eceli.
Yetersiz alan diye.
Olsan ölmez miydin benim yerimde? Kaldırmayı görmeden eskidi ömrüm. Yasnaya kaldırmaya benzedi gönlüm.
Biz öldük abi.
Papisi olmayan keşe döndüm.
Buralara öyle gidiyor. Oo, oo, oo.
Olsan ölmez miydin benim yerimde?
Ben gittim. Yetişmiyor can.
Gittik.
Keş uğur kaldırmaya gidene kadar lobiye döndüm.
Ya böyle bir aptallık yok ama ya.
Papi sürünürken uykuya daldım.
Şuna bak.
Olsan ölmez miydin benim yerimde?
Ya bunun adı başka türlü bir aptallık ya.
Abi alakası
Olsan ölmez miydin benim yerimde? Yanga Leopardo. Hacı Tayfur.